Kaynanamı ne yıkadık, kefenledik. Bacımı battaniyeyle kömdük. Öyle şehitten kömdük. Ya kimse işte su geçmedi ellerine, sular şey patladı. Benim bir mağdurum var. 25 yaşında çadırın içinde. Allah'ım onun yüzüne baktı da biz çıktık. Ne diyeyim ki? Allah göstermesin bir daha.
Hasta mı?
Hasta içeride. 25 yaşında. Bir ibret yani. İbret bir. Küçük kırım. İbret. İbret bu. Allah'ım kimseye de bir daha göstermesin. Bir daha da.
Gel gel gel.
Çadır gelecek. 1000 lira yarın gelecek, ben sana gönderecek. Tamam mı?
6, 7, 6,
Şeker bak.
8.
Şeker şeker.
Çadıra ihtiyacımız var. Çadır gidiyor, AFAD'a gidiyor, çadır bulamıyoruz. Kaymakamlığa gittik, müracaat ettik, hala yok bir şey. Bir de mallarımız yemsiz, mallarımıza yem bulamıyoruz.
Cem, ne var hayvan ne var?
Şu an nerede kalıyorsunuz?
Hayvan, büyükbaş hayvan var içeride.
Kaç tane?
Daha içeride 3 tane.
3 tane büyükbaş hayvanım var, yem yok.
Evet, evet.
Burada mı yaşıyorsun sen?
Evet, burada yaşıyorum.
Başvurdun kaymakamlığa, bir şey istedin.
Başvurdum, ismimizi ne yazdırdık. Tamam, çadır gelirse gönderdik dediler. Yok bir şey. 3-4 gündür burada, başka yerde yaşıyordum. Orada da bir çadırda 10-15 kişi yaşıyorduk.
Geldin buraya kurdun.
Ben buraya vurdum, ne yapayım? Antalya'ya gönderdim ailemi. Isıtıcı var, onunla neyle idare ediyoruz yani.
Burada yattığınız yere.
Malzeme kullanıyorduk burada.
Evde hasar var mı abi?
Yok, ufak tefek çatlaklar var. Sormadan.
Gelip baktı mı şey?
Baktı, afet diye.
Az hasar.
Evet, hiç hasar sağlam diye geçti yani.
Ama korkuyorsun giremiyorsun. Ama korkuyorsun giremiyorsun.
Sallanıyor, giremiyoruz.
Evet.